Merhaba arkadaşlar. Bugün mali durumunuzu mahveden 7 tuzaktan nasıl kaçınabileceğinizi konuşacağız. Bu tuzaklara düşmemek için dikkat etmeniz gerekenleri anlatacağız. Hepimiz hayatımızın bir noktasında finansal zorluklarla karşılaşabiliriz. Ancak önemli olan bu tuzakları tanımak ve onlardan kaçınmak için gerekli adımları atmaktır. Finansal sağlık, zihinsel huzurumuz ve hayallerimizi gerçekleştirme özgürlüğümüzle de ilişkilidir. Bu videoda bütçemizi sarsan 7 temel hatayı mercek altına alacağız. Amacım bu konular hakkında farkındalık oluşturmak ve her bir tuzağın panzehirini sizlerle paylaşmak. Çünkü bilgi güçtür ve finansal okuryazarlık temel bir yetkinliktir. Finansal özgürlüğe giden yol bilinçli kararlar almakla başlar. Bu yolda size rehberlik edebilecek bilgiler sunmayı hedefliyorum. Hazırsanız gelin bu 7 sinsi tuzağı birlikte inceleyelim. Unutmayın, küçük adımlar bile büyük farklar yaratabilir. Önemli olan o ilk adımı atmaktır. İlk tuzağımız, belki de en yaygın olanı, gereksiz harcamalar. Sabah işe giderken alınan o pahalı kahve, öğle yemeğinde dışarıda yemek, aslında ihtiyacımız olmayan ama indirime girdiği için cazip gelen bir kıyafet ya da kullanmadığımız halde her ay ödediğimiz onlarca abonelik. Bunların hepsi birer birer toplandığında ay sonunda nereye gittiğini anlamadığımız paraların başlıca sorumlularıdır. Bu harcamalar genellikle anlık bir tatmin sağlasa da uzun vadeli finansal hedeflerimize ulaşmamızı engeller. Gereksiz harcamaların ardında yatan psikolojik nedenler de oldukça çeşitli. Bazen stresli bir günün ardından kendimizi ödüllendirmek için yaparız bu harcamaları, bazen sosyal çevremize ayak uydurmak, onlardan geri kalmamak adına. Reklamların ve pazarlama stratejilerinin de bu tuzağa düşmemizde büyük rolü var elbette. Oysa bilinçli bir tüketici bu tür manipülasyonlara karşı uyanık olmalı, gerçekten ihtiyacı olup olmadığını sorgulamalıdır. İhtiyaçlar ve istekler arasındaki ince çizgiyi fark edebilmek, bu tuzağın en önemli panzehirlerinden biridir. Peki bu sinsi düşmanla nasıl başa çıkabiliriz? Öncelikle harcamalarımızı titizlikle takip etmek şart. Gereksiz harcamaları tespit edip kısmak size sadece para biriktirme imkanı sunmakla kalmaz, aynı zamanda daha bilinçli bir tüketici olma yolunda da önemli bir deneyim kazandırır. İkinci büyük tuzağımız borçlanma. Özellikle kontrolsüz ve bilinçsizce yapılan borçlanmalar, mali geleceğimizi ipotek altına alabilir ve bizi içinden çıkılması zor bir kısır döngüye sokabilir. Elbette ev almak, eğitim görmek gibi bazı büyük hedefler için borçlanmak makul ve hatta gerekli olabilir. Bunlar iyi borç olarak kabul edilebilir.
Ancak günlük tüketim harcamaları, lüks tatiller veya son model bir telefon için sürekli borçlanmak, kötü borç kategorisine girer ve finansal sağlığımızı ciddi şekilde tehdit eder. Bu tür borçlar genellikle yüksek faiz oranlarıyla gelir ve ödeme planı dikkatlice yapılmazsa ana paranın kat be kat fazlasını ödemek zorunda kalabiliriz. Borçlanmanın en tehlikeli yanlarından biri, bir kere başladığında kolayca alışkanlık haline gelebilmesidir. Bir borcu başka bir borçla kapatmaya çalışmak adeta bir bataklıkta çırpınmak gibidir. Her hareket sizi daha da derine çeker. Kredi kartları, tüketici kredileri, şimdi al, sonra öde kampanyaları cazip gelebilir. Ancak bunların geri ödemeleri dikkatlice planlanmadığında bütçemizde büyük bir yük oluşturur. Faiz yükü arttıkça gelirimizin önemli bir kısmı borç ödemelerine gitmeye başlar ve bu durum diğer temel ihtiyaçlarımızı karşılamakta zorlanmamıza, yatırım yapamamamıza ve acil durumlar için birikim yapamamamıza neden olur. Üçüncü tuzağımız acil durum fonu eksikliği. Hayat sürprizlerle doludur ve maalesef bu sürprizlerin hepsi hoş olmayabilir. İş kaybı, sağlık sorunu, ev tamiratı veya arabanızın bozulması gibi durumlar her an kapımızı çalabilir. Bu anlarda bir acil durum fonuna sahip olmak finansal zorlukların üstesinden gelmemizi sağlar. Bu fon adeta bir finansal can simididir. Bizi beklenmedik fırtınalarda batmaktan korur. Dördüncü tuzağımız, genellikle fark edilmeyen ama paramızın değerini zamanla eriten sinsi bir tehlike, yatırım yapmamak. Birçoğumuz zorlukla kazandığımız parayı biriktirip banka hesabımızda veya yastık altında tutmanın en güvenli yol olduğunu düşünürüz. Oysa bu, özellikle enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde paramızın alım gücünün giderek azalması anlamına gelir. Enflasyon, fiyatların genel seviyesindeki sürekli artıştır. Ve eğer birikimleriniz enflasyon oranının altında bir getiri sağlıyorsa, aslında paranız değer kaybediyor demektir. Bugün 100 liraya alabildiğiniz bir şeyi bir yıl sonra aynı 100 liraya alamayabilirsiniz. Yatırım yapmamanın bir diğer önemli maliyeti de fırsat maliyetidir. Paranızı sadece biriktirip hiçbir şekilde değerlendirmediğinizde bileşik faizin veya bileşik getirinin mucizevi gücünden mahrum kalırsınız. Bileşik getiri, yatırımınızın kazandığı getirinin de yeniden yatırıma dönerek getiri sağlamasıdır. Albert Einstein'ın dünyanın 8. harikası olarak tanımladığı bu güç, özellikle uzun vadede servet oluşturmanın en etkili yollarından biridir. Küçük miktarlarla bile olsa düzenli yatırım yapmak, zamanla paranızın katlanarak büyümesini sağlayabilir.
Beşinci önemli tuzağımız, finansal planlama eksikliği. Tıpkı rotası olmayan bir geminin kaybolması gibi, finansal planı olmayan bireyler de mali hedeflerine ulaşmakta zorlanır. Finansal planlama, herkesin hayatında olması gereken temel bir disiplindir. Bu, mevcut mali durumunuzu anlamak ve gelecekte nerede olmak istediğinizi belirlemek anlamına gelir. Finansal planlama yapmamanın sonuçları belirsizlik, stres ve kaçırılmış fırsatlar şeklinde kendini gösterir. Gelirinizin nereye gittiğini bilmemek, ay sonunu getirmekte zorlanmak, emeklilik için yeterli birikim yapamamak, büyük hayallerinizi ertelemek zorunda kalmak, plansızlığın acı meyveleridir. Basit bir finansal plan, paranızın kontrolünü elinize almanızı ve hedeflerinize doğru ilerlemenizi sağlar. Planlama, mali kararlarınızı daha bilinçli almanıza yardımcı olur. Altıncı tuzağımız, modern çağın en yaygın finansal sorunlarından biri olan kredi kartı borçları. Kredi kartları, doğru kullanıldığında hayatı kolaylaştıran, taksit imkanları sunan, puan ve mil biriktiren faydalı araçlar olabilir. Ancak kontrolsüz kullanıldığında ve borçlar zamanında ödenmediğinde yüksek faiz oranları nedeniyle hızla bir borç batağına dönüşebilirler. Şimdi al, sonra öde mantığı cazip gelse de bu sonra geldiğinde ödeme gücünüz yoksa kendinizi içinden çıkılması zor bir faiz sarmalının içinde bulabilirsiniz. Bu, finansal özgürlüğünüzü ciddi şekilde kısıtlayan bir esarettir. Kredi kartı borçlarının en tehlikeli yanı, genellikle yüksek olan yıllık faiz oranları ve sadece asgari ödeme tutarını yapmanın yarattığı yanılgıdır. Birçok kişi ekstresindeki asgari ödeme tutarını ödeyerek borcunu kontrol altında tuttuğunu düşünür. Oysa asgari ödeme genellikle borcun çok küçük bir kısmını ve biriken faizin bir bölümünü karşılar. Geri kalan ana para üzerinden faiz işlemeye devam eder ve borç, kartopu gibi büyüyerek ödenmesi neredeyse imkansız hale gelebilir. Birkaç bin liralık bir borç, yıllarca süren ödemelere ve ana paranın kat be kat fazlasını faiz olarak ödemenize neden olabilir. Yedinci ve son tuzağımız, bilinçsiz alışveriş. Bu genellikle anlık duygusal dürtülerle, ihtiyaçtan ziyade arzuyla yapılan, sonrasında pişmanlık getiren harcamaları ifade eder. Vitrinde gördüğünüz o son model telefon, sosyal medyada gördüğünüz bir ünlünün giydiği kıyafet ya da sadece kendimi daha iyi hissetmek için aldığınız onlarca küçük şey.
Bunların hepsi bilinçsiz alışverişin örnekleri olabilir. Bu tür harcamalar kısa vadede geçici bir tatmin sağlasa da uzun vadede bütçemizi sarsar, borçlanmaya yol açabilir ve gerçekten önemli olan finansal hedeflerimizden bizi uzaklaştırır. Bilinçsiz alışverişin arkasında yatan pek çok psikolojik tetikleyici vardır. Stres, can sıkıntısı, üzüntü gibi olumsuz duygularla başa çıkmak için alışverişi bir kaçış yolu olarak görebiliriz. Buna duygusal yemenin alışveriş versiyonu olan duygusal harcama da diyebiliriz. Ayrıca pazarlama ve reklamcılık endüstrisi de sürekli olarak yeni ihtiyaçlar yaratarak ve tüketimi teşvik ederek bu tuzağa düşmemizi kolaylaştırır. İndirimler, kampanyalar, sınırlı stok uyarıları hepimizi daha fazla ve daha düşünmeden harcamaya iter. Evet arkadaşlar, mali durumumuzu olumsuz etkileyebilecek 7 önemli tuzağa ve bu tuzaklardan nasıl kaçınabileceğimizi konuştuk. Gereksiz harcamalardan borçlanmaya, acil durum fonu eksikliğinden yatırım yapmamaya kadar her bir tuzağın olumsuz etkilerini ve önlemlerini gördük. Unutmayın, bu tuzakların farkında olmak korunmanın ilk adımıdır. Mali durumunuzu koruyabilir ve sağlıklı bir finansal geleceğe adım atabilirsiniz. Umarım bu video sizlere ilham vermiş ve faydalı bilgiler sunmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.